Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz Elif cüzumuzu bitirmiştik. Tecvidlerimizde makul çerçevede sekiz on tane görmüştük. Kur'an-ı Kerim'de en çok geçen on tane tecvidi görmüştük inşallah. Şimdi uygulamalı olarak Fatiha suresinden okumalara başlayalım. Birkaç dersle beraber inşallah hızlandırmaya geçeriz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu herkes kullanıyor ama bir kısmımızda hatalar var. Bunun üzerinde bir çalışalım. Buradaki B'yi S'ye bağlıyoruz arkadaşlar. Şu uzunu merak ediyorsunuz belki, değil mi? Bu S'nin e, aksesuarı arkadaşlar. Bu herhangi bir harf değil. Şu satıra bakın. Şu satıra sığdırmak için yapılmış. Normalde kısa da yazılabilir yani. Şu mimden, mimin öncesi ve S'den sonraki şu S'nin aksesuarıdır arkadaşlar. Bis diyoruz, sonra mi'ye geçiyoruz. Millahi. Ne demiştik? Lafzatullah'tan önceki harfin ne olduğuna bakılmaksızın önceki harekesi esre ise lafzatullah'ın lamı kalın okunur demiştik. Bismillah demiyoruz. Bismillah, bakın şapkalı A gibi kullanıyoruz. Bismillah. Hi. Hi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu elif lam, elif lam takısı bir tecvid kuralıdır. İdgam-ı şemsiye, izhar-ı kam-, izhar-ı kameriye kuralları var. İki tane. Şu eliften, elif lamdan sonra hangi harf gelirse okunur, hangi harf gelmezse okunmaz kurallarına girmedik tecvid kurallarında. Kısaca ne özetledik? Elif lamda hareke varsa okuyun, yoksa okumayın dedik. Çok e, kendisini ilerleten kardeşlerimiz herhangi bir tecvid kitabından bunu öğrenebilirler inşallah. Evet. Ne yaptık? Hi'yi ra'ya bağlıyoruz. Ra'yı iki kere okuyoruz. Neden? Şedde var. Hirra. Sonra ne yapıyoruz? Ra'yı da ha'ya bağlıyoruz. Hirrah ma. M'inci harf elife çekerken ne yapıyoruz? Biraz kalınlaştırıyoruz. Ma. Nirra. Bakın bu hirraydı. Bu nirra. Aynı kural. Elif lam burada da okumuyor arkadaşlar. Nirra. Hi. Mi. Kural neydi? İki üstün dışındaki bütün harekeler durak sonunda cezime döner demiştik. Bakın bu esre o beş harekeden biri olduğu için him diye duruyoruz. Bir kere okuyalım hızlı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve elhamdü'ye geçelim. El. Bakın arkadaşlar şurada elif lamda hareke yoksa okumayın demiştik ya. Burada var. Bu kadar basit yani bu kural aslında. Detayına girmeden bu şekilde tarif edilebilir. Elifle ve lamda hareke olduğu için okuyoruz. El, hamdü. Ha kalın, m ince. El, hamdü. Lillahi.
Lillahi. Tamam. Şurada ne demiştik? Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi esre ise lafzatullah ince okuyun demiştik. Bakın burada da aynı. Lafzatullah'tan önceki hareke esre. L'nin harekesi esre olduğu için lillahi diyoruz. Lillahi demiyoruz. Lillahi. Rabbi. Rabbi. Tamam mı? Bakın cezim var. Ne yapıyoruz o zaman? Bi'yi lama bağlıyorsun. Neye bağlamıyor burada? Elif'e bağlamıyoruz. Elif'le işimiz yok. Çünkü burada cezim varsa, elifle lamda cezim varsa tek cezim, o cezim lama aittir. Elif'e ait değildir. Rabbil alemine. Kural neydi? Durak sonundaki beş harekeden biri olan üstün cezime dönüyordu. Okuyalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Devam. Erra. Elif'i okuyorsun, lam'ı okumuyorsun. Erra. Ra'yı da bir daha ha'ya bağla. Errah ma. İnce harf. Elif'le çekerken ne yapıyoruz? Biraz kalınlaştırıyoruz. Errahmani. Bakın ni'yi de bağlayacağız şimdi. Ra'ya bağladık. Elif'le lam da hareket olmadığı için okumuyoruz. Nir ra. Evet. Nirra hi mi. Ne oldu? Mi cezime döndü. Errahmanirrahim olarak duruyoruz arkadaşlar. Peki. Maliki. M ince harf. Harfi metten elifle çekilirken ne oluyor? Biraz kalınlaşıyor. Ma şeklinde. Li, ki. Yev, mi. Burada problem yok. Geçiyorum hızlı. Yev, mi. Mi ne yapıyoruz? Bakın elif, lam harekesi yoksa diye bağlamamız lazım. Söylediğimiz kurala göre. Yevmiddin. Artık şu durak sonlarına durmuyorum. Yevmiddin. Çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunu çok yanlış okunduğunu duyuyorum. Şu D harfini Allah rızası için T'ye çevirmeyin. Şu ne demek biliyor musunuz? Maliki yevmiddin. Yani din gününün sahibi sensin ya Rabbi. Demek. Ama sen şu din yerine T dersen din yerine incir demiş oluyorsun. Bunu derslerde de söylediğimi şu anda hatırladım. Maliki yevmiddin olarak okuyalım. Yanlışımız varsa mutlaka düzeltelim. Bunu günde kırk kere okuyoruz arkadaşlar namazda, mezarlıklarda, şurada burada, evden çıkarken girerken. O yüzden Kur'an'daki en önemli ayetlerden, surelerden bir tanesi Fatiha. Aman dikkat edelim. Evet. İyyâke. Y ince harf. Elifle uzatırken biraz kalınlaşıyor. Şapkalı A ile beraber okuyoruz. İyyâke. Na'budu. N'yi ince söyleyin. İyyâke na'budu demeyin. N incedir arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. İnce ise ince, kalınsa kalın okuyacağız harfimizi. Na'budu. İyyâke na'budu. Devam ediyorum. Ve iyyâke aynısı bakın. İyyâke ve iyyâke. Tek tek durmuyorum. Ve iyyâke N'yi S'ye bağlıyoruz. Nesta'in. Nesta'in. Burada bir zorluk çıkmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama hatamız varsa lütfen düzeltelim.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dedik. Evet. İh. Arkadaşlar şu H, iki gözlü olan H, ne demiştik Elif cüzunda canlı yayın yaparken? Göbekten çıkan bir harftir. Şu H'yi kullanırken mutlaka göbeğinizin, karnınızın titrediğini hissetmeniz lazım. Yoksa bu H harfine kayar. Allah muhafaza. İhdine. Bakın arkadaşlar şu nundaki elif, sonraki elif, sonraki lam hareket olmadığı için okumuyoruz. N'yi direkt sağa bağlıyoruz. İhdi nessı. N'yi bağla sağa. Şeddenin birini kullanmış oldun. Öbür şeddenin öbürküsü de şu harekeyle beraber okunuyor. İhdi nessı. Ra tal. Şu elifi okumuyoruz. Ta'yı lama bağlıyoruz. Tal müstekime. Yani ihdine sıratal müstakim olarak duruyoruz. Sırata. Burada hiçbir zorluk yok arkadaşlar. Sırata. Ta'yı nereye bağlayacağız? Lama bağlayacağız. Çünkü elifte hareket olmadığı için okunmadı, okunmuyor. Sıratalle. Şu arkadaşlar ta'yı kalın söyleyeceğiz diye lamı asla kalın okumayın. Talle. Zine. Şu peltek olan, keskin olan değil, mutlaka dilimiz iki dişin arasında olmalı. Sıratallezine. Devam ediyorum. En'amte. Allah rızası için arkadaşlar şu ayını lütfen ve kelemen düzgün çıkartalım. En'amte. En'amte. Şu ayını çıkartamayan imamlar biliyorum arkadaşlar. Ma yani maalesef ama siz öyle olmayın inşallah. En'amte aleyhim. Buralarda hiçbir zorluk yok. Elif cüzünde beşinci altıncı dersi bunlar. En'amte aleyhim gayri. Şunu arkadaşlar ga da demeyin. Ee, başka bir türlü de çıkartmayın. Gayri. Gayril. Elif okunmuyor. Ri direkt lama bağlıyoruz. Gayril mağzubi. Var mı zorluk? Yok. M'yi ga'ya bağla ama ince olarak bağla. Mademe. Mağzubi aleyhim. Yukarıdaki gibi aynı. Aleyhim. Evet, şurası biraz zor olabilir ama şimdi yapacağım tarifle zor olmadığını anlayacaksınız. Arkadaşlar burada lam elif ya, bu iki harf ya. Lam ve elif. Şu elif okunmuyor. Not alın bir. Şu elif de okunmuyor. iki. Şu lam da okunmuyor. üç. Ne yapacağız o zaman hocam? Lamı za'ya bağlayacaksın. Ve lezza. Normal şartlarda ne demiştik? Lam elifte tek hareke varsa şu lam çeker demiştik. Yani şunu görmeyelim. Bu olmasaydı vela diye uzatacaktık bunu. Ama sonraki harfe bağlandığından dolayı şunun uzatması otomatikman iptal oluyor. Velezza.
Neden za? Bakın şurada med var arkadaşlar. Dört elif uzatmamıza müsaade var demiştik ama en az iki elif uzatmak zorundayız. Velezza. Tamam mı? Sonra bunu iki kere okuyorsun. Sonra lamı da iki kere okuyorsun. Neden? Şedde şedde var. Şedde iki harf demekti biliyorsunuz. Öncesini bağlıyor, sonra okuyordu. Öncesi bağlıyor, sonra okuyor. Velezzal dedin, şeddenin birini kullandın. Za ile lama bağla, birini kullandın. Velezzal ikinci harekesi li çekiyor. Velezzallin olarak duruyoruz arkadaşlar. Aman şunu da e, za da demeyin, da da demeyin arkadaşlar. Orta kalınlıkta velezzallin olarak okuyoruz. Toplu okuyalım, bitirelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin. Sadakallahul azim.